Sesegel! Sesegel kanalında soru cevap videosunda aklımızda deli, zır deli sorular demiştik, hatırlayacaksınız soru cevap videosunda. Şimdi sizler soruları sordunuz. Ben de mümkün olduğunca yanıtları vermeye çalışacağım ve şu anda çaktırmadan gitarımı <laughs> koymaya çalışıyorum. Nereye koyabildim mi? Koydum bakayım. Koymuşum, pekala, düşme. Şimdi sizler soruları sordunuz. Çok yoğun bir ilgi vardı öncelikle. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem Twitter adresimden MustanTSC hem de soru cevap videosunun e, altında yorum olarak sizlerden çok yorum geldi. Hatta şöyle bir bakayım. iki bin yüz kırk altı yorum nedir hemşerim? iki bin yüz kırk altı yorum gelmiş. E, Twitter'dan da bir o kadar, yani bir o kadar değil tabii ki ama bayağı yorum vardı. Ben tabii ki bunların büyük bir kısmını okudum ve içlerinden bazılarını seçtim. Amacımız eğlenmek. Tabii ki eğlenirken sizlere e, bazı sorulara gerçek cevaplar da vermeye çalışacağım. Bıdı bıdıya kes hemşerim, sorulara geç, cevaplara geç. Hadi bakalım başlıyoruz. Sizler sordunuz, ben cevaplıyorum. İlk soru ve e, yanıt şimdi geliyor, bakalım neymiş. Fehmi demiş ki soru cevap videosundan <laughs> bu kadar. Ee, bu kadarmış. E, tekrar başka bir e, soru cevap videosunda görüşmek üzere. Fehmi, Fehmi, Fehmi sen ne diyorsun çocuğum? Hasan abi adın ne denir mi? Pekala. <laughs> Tövbe estağfurullah. Nasıl başladık yahu? Bir sonraki. Ne demiş bakalım? Ömer diyor ki yorumda abi diyor. Abi senin hayatında en zorlandığın an ne diyor? Güzel soru. Hayatımda en zorlandığım an ne? Tabii hemen cevap vermesi zor bunun ama hani şöyle bir geçmişe gitmem lazım. Ee, küçüktüm. Bayağı bir küçüktüm. O zamanlar çok küçüktüm. İki buçuk yaşındaydım. Babam bir gün çizgi film izlerken odaya girdi ve dedi ki:
Oğlum, sen döner içtin mi? Zıt Erenköy. <laughs>
İşte o an ona verecek bir cevabım yoktu. İşte bu benim en zorlandığım andı. <laughs> Bakalım bir diğer soru neymiş? Hangi takımlısın abi? Demiş X-Game. Ben takım tutmuyorum gençler. Yani hangi takımı tutayım? Kimi tutayım? Yani bilmiyorum. Ee, takım tutmamanın daha mantıklı olduğuna inanıyorum. Yani <laughs> ben, bence çok saçma. Yani takım tutmak hakikaten bir tuhaf geliyor bana. Yani ne gerek var? yirmi iki tane adam. Hadi bir de hakemi say. Hakem de onların peşi. Çok şey yani. <laughs> Mantık, mantıksız geliyor bana takım tutmak. Bilmiyorum.
Bir diğer soru şimdi. Opera ile ilgileniyor musun diyor Ata Acar. Merhaba Opera, nasılsın, iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Canın ne isterse söyleyebilirsin.
Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene sai, e una catena ormai che scioglie sangue dinte bene sai.
Devam. Bakalım bir sonraki soru. Gurur Yağmur. Abi evli misin? Çocuğun var mı? En sevdiğin oyun ne? P E S ve FIFA hariç hangi süper güce sahip olmak isterdin ve en sevdiğin süper kahraman, hangi şehirde oturuyorsun? Siz adını söylersen sevinirim. Adım Gurur. Gurur. Çocuğum, klavyende noktalama işaretleri yok mu senin? Bu nasıl bir cümle? Pekala. Hemen cevap veriyorum. Evliyim. Çocuğum var. Ee, en sevdiğim oyun çok var ama bir tanesini söyleyeyim. Silent Hill. Ee, P E S ve FIFA hariç işte noktalama işaretleri yok işte. Ee, P E S ve FIFA hariç hangi süper <laughs> hangi süper güce sahip olmak isterdin demişti. Hani oku baban gibi eşek olma. Oku e, baban gibi virgül neyse. P E S ve FIFA hariç e, hangi süper güce sahip olmak isterdin demiş. Hangi süper güce sahip olmak isterdim? Sol elimin gücü P E S. Sağ elimin gücü FIFA. Bense işte buna sahip olmak isterdim. FIFAlution, FIFAlution artık <laughs> nasıl telaffuz ederseniz. İkisinin birleşimi müthiş bir güç olmaz mıydı? Devam ediyorum, diğer sorusu neymiş? En sevdiğim süper kahraman. Hemen cevap veriyorum. FIFAlution Man. <laughs> Hangi şehirde oturuyorsun demiş. Aksaray, altmış sekiz plaka. Hangi takımlısın? Zaten yanıtını vermiştim. Galatasaray. Adımı söylersen sevinirim abi demiş. Adı Gurur. Ya isme bir gel yalnız. Gurur Yağmur. Yemin ediyorum şarkı ismi gibi. Gurur. Hemen hemen dur. Gururcum bak sana bir beste, <laughs> beste yapıp vereceğim şimdi. Gurur. Gurur Yağmur. Benim adım Gurur. Pencereme vurur yağmur. <laughs> Tövbe estağfurullah. Pekala. Benim adım Gurur Yağmur. Güzel şarkı ismi gibi. Pekala. Geçiyoruz bir diğeri.
Diyor ki yorumda abi diyor, SESEGEL ismini diyor çok düşündün mü diyor. Bir de aklına nereden geldi bu isim diyor. Deniz e, sormuş bize. Gerçekten çok düşündüm, onu söyleyeyim. İlk başta çok değişik tuhaf bir isim gibi gelebilir ama yani o kadar çok seçenek vardı ki bir hafta boyunca e, Mustan'la oyun, Mustan, Ustan bilmem ne böyle bir sürü ıvır zıvır isimler düşündüm ama bir anda böyle bir ses geldi. Sese doğru gel dedi bana. <laughs> Dedim ki kanalın adı SESEGEL olsun dedim. Çünkü e, videolarımda ve yaptığım bu tarz, özellikle bu tarz videolarda e, sesimle özellikle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden e, SESEGEL ismi güzel oldu. Sese doğru gelin gençler. İşte böyle. Bakalım bir sonraki soru. Abi nerede oturuyorsun? Yani <laughs> yani bir sonraki soru Zehra sormuş. Abi diyor zor durumda olsan diyor kendini mi kurtarırsın diyor, yoksa diyor Tomane'yi mi diyor. Tomanem, bak hatırlattınız bana şimdi Tomane'mi. Tomane'mi özledim. PES iki bin on beşte Tomane'miz vardı ama iki bin on altıda henüz denk gelmedi bize Tomane. Ee, ben genelde etrafımda böyle hep dışarıya, yani diğer insanları düşünen bir kişi olarak bilinirim. Ee, diyelim ki Tomane hakikaten çok zor bir durumda. Ben de zor durumdayım. Tabii ki kendimi düşünürüm. <laughs> Bana ne Tomane'den yahu? Kendimi düşünürüm çocuğum. Mert Aslan sormuş. Abi G T A beş Mervan çekeceksin mi? Abi G T A beş Mervan çekeceksin mi? Bu ne kardeşim? G T A'nın G T A beşin bir şey mi? Data pack falan mı? <laughs> G T A beş Mervan. Öyle bir şey olsa ya. G T A beş Mervan. Bakalım nasıl olurmuş. <laughs> G T A beş Mervan versiyonu çıktı. İşte karşınızda G T A beş Mervan. Tüm satış noktalarında tükenmeden alın. Bir diğer soruya geçiyoruz. Hemen hız, hız kesmeden diyemedim de. Bakalım. Bağlamada çalıyor musun demiş. Yahu gençler, müzikle uğraşıyorum tamam da hani gitar çalıyorum, şarkı söylüyorum. Yani her enstrümanı da çalamam haliyle, öyle değil mi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Melih oyunda diyor ki yorumda abi diyor neden SESEGEL diyor. Ben de diyorum ki neden olmasın? Bir diğer soru Furkan diyor ki yorumda abi diyor yüzünü göstereceğin zaman hiç korktun mu veya tereddüt ettin mi? Ve en sevdiğin oyun PES ve FIFA dışında nedir diyor. Ee, bu sene e, Aralık ayında Türkçe Spiker'in onuncu yılını kutlayacağız gençler. onuncu yılı.
Normalde ben onuncu yılında bu tarz videolar ve e, kendimi göstermeyi düşünüyordum. Ali Kerim hocamla pasta falan kesecektik. <laughs> Öyle planımız vardı. Ama dedik ki hadi YouTube kanalımızın elli bin abonesine özel öyle bir çekim yapalım. O yüzden e, o videoyu yaptık ve zaten o videoyu izlerseniz eğer Türkçe Spiker YouTube kanalında var o. Orada zaten ne kadar heyecanlı e, olduğumu fark ederseniz, tabii ki çok heyecanlıydım. E, korktum mu? Korkmadım. Tereddüt ettim mi? Tabii ki ettim. Ali Kerim hocamla hatta videoyu tamamen çektikten sonra bak dedim yayınlıyorum, upload tuşuna basıyorum, yayınlayayım mı falan diye böyle e, biraz böyle bir gerildiğimiz zamanlar oldu ama iyi ki de olmuş. Siz ne dersiniz bilmiyorum tabii ki. En sevdiğim oyun P E S ve FIFA dışında bir sürü oyun var ama hani ben bende iz bırakmış oyunlardan bahsederseniz Silent Hill'i çok seviyordum. Enfes bir korku oyunuydu. Bir sonraki diyor ki Haluk diyor ki yorumda abi diyor en sevdiğim futbolcu ve takım hangisi diyor. E, takımım Galatasaray, e, söylemiştim. Tuttuğum takım Galatasaray. En sevdiğim futbolcu, ben yabancı futbolcular yani Ronaldo, Messi ve benzeri değil ama ben Arda'cıyımdır. Arda'yı çok severim. E, en sevdiğim futbolcu Arda Turan. Bir sonraki soru diyor ki yorumda abi diyor Player e, C I diyor ki YouTube dışında bir iş yapıyor. <laughs> Gençler bu benim işim değil. Benim zaten bir işim, mesleğim var. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Yani e, akşam eve geldiğim zaman boş zamanlarımda yani kimisi televizyon izler, kimisi işte gezer tozar bir şeyler yapar. Ben bu tarz videolar çekmeyi seviyorum. Bu benim mesleğim ya da işim değil, öyle görmüyorum. Rap vakti diyor ki rap hakkında, rap müzik hakkında ne düşünüyorsun abi diyor. Rap, pop, arabesk, alaturka, klasik, caz veyahut opera hiç fark etmez. Hepsini severim. Gitarıyla rap yapar Hasan Usta. Yo. Devam ediyoruz. Diyor ki Computer Games. Abi daha iki videodan çıtayı bayağı aştın ama gene süper bir video. Sorum ise korku oyunu oynayacak mısın? Bir de dizi gibi olan oyunlar oynayacak mısın? Mesela Until Dawn, Last of Us, Game of Thrones gibi. Ee, teşekkür ediyorum. Hakikaten ya ilk videodan çıtayı <laughs> bayağı bir yükselttik SESEGEL kanalında. Ee, gerçekten güzel bir video oldu. Ee, korku oyunları tabii ki oynayacağız. Ee, ve dizi gibi yani seri şeklinde devam edecek. Özellikle PlayStation dört oyunları da mutlaka oynayacağız. Devam ediyoruz. Talha diyor ki abi sen hiç müzik yarışmasına katıldın mı? Ya da katılmayı düşündün mü? Sesin çok güzel, sese gel be <laughs> diyor. Teşekkür ediyorum kendisine. <laughs> Yani ben bu dakikadan sonra yarışmaya katılmam gençler. Yarışma düzenlerim.
Devam ediyoruz. Oyun kanalım diyor ki abi sesinin görüntüne göre diyor ince olduğunun farkında mısın diyor. Severek izliyoruz, başarılar diliyoruz diyor.
Ya ne alakası var ya? Benim sesimin neresi ince yani? Siz öyle sanıyorsunuz. Öyle ince falan değil. Benim vücuduma göre gayet güzel bir sesim var yani. <laughs>
Melis diyor ki abi yaşın kaç diyor. Yaşım otuz sekiz. Mad Gaming diyor ki seni çok seviyorum diyor. Allah'ım ne kadar samimi, ne kadar içten. Seni seviyorum ya. <laughs> Ben de seni seviyorum çocuğum. Ben de seni seviyorum. Doğukan diyor ki abi Türkçe spiker yapmak nereden aklına geldi, yoksa planlanmış bir şey miydi diyor. Bu bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ee, çok uzun bir hikayesi var ama şöyle kısaca anlatmam gerekirse P E S üç zamanlarıydı. O zamanlar P E S üç oynamaya başlamıştım. Futbol oyunlarından hiç anlamazdım. Ama P E S dört geldiği zaman ya dedim neden acaba bu oyunun spikeri Türkçe değil diye aynı birçoğunuz gibi belki de araştırdım internette, bulamadım hiçbir şey. Ee, ondan sonra dedim ki nasıl yapılabilir, biraz araştırdım ettim ve İlk denememi yaptım, başarılı oldum ve bunu duyurduğum zaman, o zamanlar Türkçe spiker sitesi de yok. E, duyurduğum zaman kimse inanmamıştı. E, ondan sonra insanlar paylaştıktan sonra dosyayı inandılar ve ondan sonra e, fırtına gibi koptu açıkçası Türkçe spiker olayı ve ondan sonra da hiç bozmadan devam ettik. Her sene yeni bir seri yaptık Allah'a şükür. The Best Skills diyor ki Hasan abi diyor iç sesini çağırabilir misin diyor. O ilk videomuzda hatırlayacaksınız bir iç ses vardı, başıma bela olmuştu. <laughs> İç sesini çağırabilir bilir misin diyor. Ya nasıl çağırayım yani, hani böyle bir şeyleri ovunca Alaaddin'in lambasından çıkan adam gibi neyi ovalım, şunu mu ovalım mesela, burada T S C'nin <laughs> sticker'ı var, etiketi var. Abi bana gönder falan demeyin. Benim, kimseye vermiyorum. Ee, yani bunu ovunca mı çıkacak böyle yapınca? Hop! Geldim. Ama çağrıldığım için değil, kendi istediğim için geldim. Ben iç sesim iç. Beni daha çok sık göreceksiniz hemşerim. Buralardayım. Görüşürüz. Sami diyor ki abi hiç spikerlik yaptın mı diyor. Eğer televizyonlarda ve benzeri ortamlarda ya da radyodaysa hiç spikerlik yapmadım. Samanyolu oyuncusu diyor ki bir dahaki videoda da şarkı söyle ve bir de niye gerçek şarkıcı gibisin? Bir dahaki video... Ya Samanyolu oyuncusu. <laughs> Galaksiler arası geziyor adam. Bir dahaki videoda da şarkı söyle ve bir de niye gerçek şarkıcı gibisin? Ne bileyim ben. Niye gerçek şarkıcı gibisin bilmiyorum. Belki de gerçek şarkıcıyımdır da. Hani böyle videolar çekiyorumdur. Bilmiyorum. Futbol alanı diyor ki abi diyor Akinatörü deneyecek misin diyor. Akinatörü deneyecek misin diyor. Hadi deneyelim. Akinatör oyunu başlatmak için oyna. Ne yapacağız? Kendimizi mi bulacağız? Bulalım hadi. Yaş otuz sekiz.
Soru. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakteri Müslüman mı? Elhamdülillah. <laughs> Karakterin adında E harfi var mı? Hasan Mustan yok. <laughs> Niye sayıyorsam emin değilim. Karakterin otuz yaştan büyük mü? Evet. Karakterin şarkıcı mı? Haydi bakalım, ne diyeyim? Evet demem lazım. Yani peki hayır. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Hatırladığım kadarıyla almadım. Karakterinin ünlü olmasının futbol evet var diyelim. Karakterinin Galatasaray'la evet var. Karakterin reklam dünyasından mı? <laughs> O kadar değil. Karakterinin isminde İ, İ harfi var mı? Hayır yok. Kardeşi Allah korusun hayır. Karakterinin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Hasan Mustang geçmiyor. Karakterinin ismi beş harfli mi? H A S A N. Evet. <laughs> Karakterinin hiç gol kralı oldu mu? Hayır. Olamadım. Karakterinin isminde S harfi var mı? Evet. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Hmm, aslında çıktım. Yani yerel <laughs> yerel kanallarda. Ama hayır diyeyim. Karakterin bir YouTube projesi içinde mi? Evet. Diyelim. Ne oldu? Dondu. Oo! <laughs> Çok güzel ya. Aferin çocuğum. Aferin çocuğum. Buldu valla. Hasan Mustan ama YouTube dünyasından buldu, iyi mi? Pekala, devam. Elnur diyor ki abi okul zamanlarından ilginç bir şey anlat diyor. Azerbaycan'dan salam demiş. Size de salam. Ee, ilginç bir şey ne anlatayım yahu? Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ortaokula ilk başladığım zaman sınıfın en kısa boylusuydum. Ortaokul bitmeye yakınken sınıfın en uzun <laughs> boylusu bendim. Ee, ikinci ilginç olan bir şey de lise sona kadar benim sesim karga gibiydi. Nasıl oldu sonradan bir şeyler oldu ben de bilmiyorum. Sinko Gaming diyor ki abi bizi ne kadar sevdiğini göster diyor. Sizi var ya şöyle bu kadar seviyorum işte. Bu kadar. Ali Berk diyor ki o arkandaki ne diyor? Yani hiç duymadığım bir espri yapmış. Ee, soruya soruyla karşılık vermem ama tam yerine denk geldi. Ali Berk'in esprisine karşılık. Demiş ki o arkandaki ney demiş. Ben de diyorum ki Ali Berk bu neyin kafası? Egemen abi P E S serisine spikerliğe başlamadan başlamandan biraz daha bahseder misin? Bir de ilk koyduğunuz replik hangisiydi? Güzel. Ee, zaten e, spikerliğe nasıl başladığımdan bahsettim ki ben başladığım zaman ve hala da söylüyorum, benim herhangi bir spikerlik eğitimim yok. Bununla ilgili bir hevesim de yok. Ee, ilk eklediğim replik P E S dörde Hakan Şükür seslendirmesiydi ilk. Ve oyunda top Hakan Şükür'e geldiği zaman kendi sesimi duyduğum zamanki heyecanımı, mutluluğumu anlatamam sizlere. İlk onunla başladık ve hala devam ediyor. Bartu Twitter'dan diyor ki abi Konami açıklama yapmış, P E S on altı P C versiyonu hem PlayStation üç, PlayStation dört, Xbox üç yüz altmış One sürümlerinden daha iyi ve daha çeşitli olacakmış. Ne diyorsun diyor. <laughs> Diyorum. <laughs> Gülüyorum sadece. Ne alakası var?
Konami hiçbir zaman P C oyuncularına PlayStation dört ya da Xbox One kadar, ama en çok PlayStation dört kadar diyelim, önem vermiyor. Bu bir gerçek. Berkay diyor ki abi üç sorum var, bu arada sese geldim ne oluyor diyor. Gel sen görürsün ne olacağını. Cidden otuz sekiz yaşında mısın? Evet. Sevdiğin oyun var mı? P E S hariç zaten söylemiştim. Ne yapıyorsun diyor. İyiyim, sen ne yapıyorsun? <laughs> Güzel. Ulaş diyor ki Türkçe Spiker nokta com ekibi kaç kişilik ve hangi ilçede yaşıyorsun, cevaplarsan sevinirim demiş. Ekibimizin kaç kişilik olduğuna hemen bakıp sana cevap vereyim. yetmiş beş. yetmiş beş kişi. Ee, sadece ekstrem ekibi değil ama bu bütün ekibimizin toplamı yetmiş beş kişi. Aksaray'da yaşıyorum. Burak demiş ki evli misin, çocuğun var mı, var ise bir kerecik gösterir misin? Hasan abi böyle videolar yapmayı nereden <laughs> öğrendi demiş. Evliyim tabii ki, çocuğum var. Adını söylemiştim, Egemen Kaan. Bu videoda benim küçüklüğümü oynayan oğlum. Ersin demiş ki Mustan T S C Twitter kanalı için Twitter profil fotosu neden eşek <laughs> abi demiş. <laughs> Ee, benim bazı videolarımda kullandığım bir figürdü o. O yüzden yapmıştım ama şu anda kanalımızın logosu var. Hasan Can adaşım demiş ki abi sana sorum, günde ya da haftada kaç video ee, ve ana lig oynayacağım demiştin, hangi takımla, bir de senin gibi biriyle adaş olmak çok iyi demiş. Hasanlar iyidir Hasancığım. Ee, yani günde haftada kaç video bilmiyorum, hiç belli olmuyor o, belli bir planım yok. Ana lig oynayacağım ama o da sürpriz olsun. Ömer demiş ki abi niye konuşurken gözünü kapatıyorsun? Allah Allah. Abi niye konuşurken gözünü kapatıyorsun? Ya benim konuşurken gözümü kapattığım nerede görülmüş? Yani ben gözümü kapatmam, size öyle geliyor gençler. Pekala. Doğukan demiş ki sizinle tanışabilmek mümkün mü? Harika bir insansınız. Kelimeler yetmez. Güzel şeyler söylemiş. Çok teşekkür ediyorum, beni utandırdınız. Ee, tabii ki mümkün. Niye mümkün olmasın ama ben sağa sola çok fazla gidemiyorum. İnşallah bir gün eğer olur da kısmet olursa e, bir yerlerde, bir oyun fuarında ya da benzeri bir yerde e, bir tanışma günü düzenleyebiliriz. Eğer oraya, oraya gelirseniz tabii ki sizlerle tanışmayı çok isterim ben de. Mobil oyun fırını, Allah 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 neler söylemiş. Abi hiçbir yerde sahneye çıktım mı demiş. Tabii ki çıktım, birçok yerde çıktım. Ee, ünlü kişilerle beraber de o, çıktım. Ee, benim gibi mobil oyun kanallarına çabuk e, gelişmek için tavsiyem var mı? Ee, sevdiğin oyunları oyna, içten ol, samimi ol. Ee, en sevdiğim fut, en sevdiğim mobil oyun ne? Valla mobil oyunlarla çok fazla aram yok, onu söyleyeyim. Benim şu anda cep telefonumda Minyon ne e, bilmem ne hırsız diye bir oyun var. Minyonlar işte. <laughs> O da bizim çocuk oynuyor onunla. Şimdi bakayım başka. Ev vlog yapar mısın? Yapacağız tabii ki. Lise, üniversiteyi nerede okudun? Nerede çalışıyorsun? Evli misin? Evet evliyim. Hangi Türk yabancı YouTube kanalını takip ediyorsun? Birçok kanalı takip ediyorum ama abone değilim. En sevdiğin üç YouTube kanalı nedir? Vallahi bilemiyorum. Ali Kerim Hoca ile nasıl tanıştınız? iki bin dokuz yılında ben Aksaray'a geldiğim zaman onunla tanışmıştık. Kendisi aynı zamanda o da arkadaşım olur. Üniversiteden ismimi okur musun? Sorular çok fazla. Tabii ki ismin, ismini okurum da ismin ne? Mobil oyun fırını diyelim.
Ee, mobil oyun fırınında bunu demiş. Devam. Eren diyor ki abi nasıl buralara kadar gelebildin? Kanal adımı söylersen sevinirim diyor Eren. Ee, buraları tabii ki tarif etmek lazım. Yani e, bulunduğumuz yer başka insanlara kıyasla, hani eğer YouTube kanalından bahsediyorsanız başka YouTube kanallarına kıyasla daha aşağılarda ya da daha yukarılarda olabilir. Ben bulunduğumuz yeri e, kendimizle her zaman kıyaslıyorum. Gayet iyi gidiyor her şey. Hem Türkçe Spiker kanalında hem de Sesegel kanalında tabii ki sizlerin desteğiyle birlikte. Eren diyor ki abi MyClub son yirmi bölümdür yazıyorum, görmüyorsun herhalde diyor. Emin ol görüyorum. Sorum yok, isteğim var. Şu Pepe'nin dedesini de Pepe, Pepe sen mi geldin oğlum Pepe? <laughs> Enes demiş ki abi neden FIFA'yı PES kadar sevmiyorsun? Halbuki her yönden FIFA daha iyi, cevaplarsan sevinirim demiş. Mutlaka öyledir, ben bilemiyorum. Ee, bu bir alışkanlık meselesi. Ee, ama şunu net olarak söyleyebilirim, detaylı olarak anlatacak değilim ama PES'i daha çok sevmekten ziyade daha çok oynamamın sebebi PES'e yama yapıyor olmamız ve ben, benim bireysel olarak da PES serisinde Türkçe spiker yapıyor olmam. İster istemez onun dosyalarıyla uğraşıyorum ve sürekli oyunda test ediyorum. Haliyle PES'e daha e, sıcak e, durumdayım. Eğer bir gün FIFA'ya spiker yapma imkanı olursa ve ona yaparsak belki de PES'ten daha fazla FIFA ile oynayacağım. Bilmiyorum yani. Devam ediyoruz. Kadir diyor ki eşin diyor kızmıyor mu diyor, evin içinde bağırıp duran bir insan diyor. Yahu benim eşim niye bana kızsın? Bağırıp duruyorum bakın. Mike!
Yeter be evin içinde bağırıp durduğun kafa beyin kalmadı. Değil mi oğlum?
Vid- video çekiyorum. Ve bitti. Soru cevap videosunun cevapları bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, eğlenceli bir video hazırlamaya çalıştım ve aynı zamanda sizlerin de e, sorularına net yanıtlar vermeye çalıştım. Tabii ki tonlarca soru vardı ama içlerinden mecburdum bazılarını seçmeye, yoksa zaten saatler boyu video yapmamız gerekiyordu. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Hmm. Yeter be evin içinde bağırıp durdu.
Biraz daha içten, biraz daha şuradan falan gelsin. Merhaba yap oğlum. Merhaba yap. <laughs> Bay bay diyor. Tamam. Devam ediyoruz. Kadir diyor ki eşim diyor.
Yeter be evin içinde bağırıp durduğun kafa beyin kalmadı. Değil mi oğlum?
Evin içinde bağırıp duran ama <laughs> ben bir şey diyecektim daha sen niye girdin? Ver Costa'ya. Geç Costa onu. Gömşür oradan, bekleme. Costa! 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 Sizce bu pozisyonun devamında ne oldu?